Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte mum sorularını çözeceğiz. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Uzunlukları aynı olan iki mum aynı anda yanmaya başladığında biri dört saatte diğeri altı saatte tamamen yanarak bitmektedir. Bu iki mum aynı anda yakıldıktan kaç saat sonra birinin boyu diğerinin boyunun bir bölü üç olur diyor. Şimdi arkadaşlar boyları aynıysa yapmamız gereken şey şu. Burada gördüğümüz sayıların, bakın buradaki dört ve altının ekokunu alacağız. Ekokları on iki mi? Ya da dört ile altının katını da alabilirsiniz. Ya da ekokunu da alabilirsiniz. Mesela yirmi dört gibi bir sayı da alabilirsiniz. dörde böldüğümde her saat üç üç yanıyor. on ikiye altıya böldüğümde ise her saat iki iki yandığını görmüş oldum. Şimdi arkadaşlar on iki uzunluğunda bir mum vardı. Her saat üç üç x saat boyunca yandı. Sonra yine on ikilik bir mumum vardı. iki iki x saat boyunca yandı ve bu bunun bir bölü üç oldu. Hangisi hangisinin bir bölü üç oldu bunu anlayamıyorsanız arkadaşlar şöyle yapın. on ikiden üç üç çıkınca mı, on ikiden iki iki çıkınca mı daha hızlı yanar? üç üç çıkınca değil mi? üç üç çıkınca daha çabuk biter. Daha çabuk biteni üç ile çarptım. Buradan otuz altı eksi dokuz x, on iki eksi iki x. Bunu bu tarafa attım yirmi dört. Bunu bu tarafa attım yedi x mi? X'in buradan ne gelir? yirmi dört bölü yedi mi gelir arkadaşlar? Ve bir sonraki sorudayım. A mumunun boyu B mumunun boyunun üç katı. A mumu iki saatte, B mumu iki buçuk saatte tükenmektedir. İkisi aynı anda yakıldıktan kaç saat sonra A mumunun boyu B mumunun boyunun iki katı olur? Şimdi arkadaşlar A B'nin üç katıysa B'ye on dersem A'ya otuz mu derim? O halde A mumuna bakalım. otuzu iki saatte yanabiliyormuş. O zaman bu her saat on beş yanıyor. B mumu da onu iki buçuk saatte yakabiliyormuş. O zaman bu da her saat dört dört yanıyor. İki saat aynı anda yakıldıktan kaç saat sonra A mumunun boyu B mumunun boyunun iki katı olur. Şimdi otuzluk mum on beş on beş x saatte bitti. onluk mum dört dört x saat boyunca yandı. Şimdi A'nın boyu B'nin boyunun iki katı olur diyor. A buydu. B de buydu. B'nin iki katı olursa B'yi iki ile çarptım. otuz eksi on beş x otuz eşittir yirmi eksi sekiz x. Bunu bu tarafa attım on. Bunu bu tarafa attım yedi x. X'in buradan on bölü yedi mi oldu?
Şimdi buradayız arkadaşlar. Boyları eşit olan mumlardan biri üç, diğeri dört dakikada yanıp bitmektedir. Bu mumlar birlikte yakıldıktan kaç dakika sonra boyları oranı üç bölü dört olur? Yine ne yapıyoruz bu sorularda? üçte dördün ekokunu aldım. on iki. Mumlar on iki boyundaymış. on ikiyi üçe böldüm ya da dörde böldüm üç. on ikiyi üçe böldüm dört mü? Şimdi buradaki on iki dört dört x saat boyunca azaldı. Buradaki on ikide pardon <clears throat> buradaki on ikide üç üç x saat boyunca azaldı. Şimdi arkadaşlar üç bölü dört oranı nasıl yerleştireceğiz? Hızlı azalanı büyükle çarptım. Yavaş azalanı küçükle çarptım. kırk sekiz eksi on altı x otuz altı eksi dokuz x. Bunu bu tarafa attım. on iki. Bunu bu tarafa attım. yedi x. X'im on iki bölü yedi mi olur arkadaşlar? Ve bir sonrakindeyim. Uzunlukları aynı olan iki mumdan biri altı saatte, diğeri dokuz saatte eriyip bitiyor. İki mum aynı anda yakıldıktan kaç saat sonra birinin boyu diğerinin boyunun üç bölü iki katı olur demiş. dokuz ile altıya bakıyorum arkadaşlar. on sekiz demiş diyebiliriz. on sekiz altıya böldüm üç. on sekiz dokuza böldüm. Bu da iki iki azalıyor. Şimdi on sekizden üç üç x saat boyunca azaldı. on sekizden iki iki x saat boyunca azaldı. üç bölü ikiyi nasıl dağıtıyorum? Hızlı azalanı üç ile yavaş azalanı iki ile çarpıyorum. Şimdi on iki çarpı iki otuz altı, pardon on sekiz çarpı iki otuz altı eksi dört x üç çarpı on sekiz elli dört eksi dokuz x. Ee, bunu bu tarafa attım. Buradan beş x mi gelir arkadaşlar? Bunu bu tarafa attım. on sekiz. X'in buradan on sekiz bölü beş ya da üç virgül altı.
Şimdi buradayız. Aynı uzunlukta olup farklı kaliteye sahip üç mum sırayla dört, beş, on saatte tamamıyla yanıp bitiyor. Şimdi dördün, beşin, onun bir katını alalım. Aynı uzunlukta dediği için. Ee, şurada iki çarpı beş değil mi arkadaşlar? Buradan ne gelir? yirmi. Şimdi yirmi aldığımda yirmiyi dörde böldüm. beş beş azalıyor. yirmiyi beşe böldüm. dört dört azalıyor. yirmiyi ona böldüm. iki iki azalıyor. Mumlar aynı anda yakıldıktan kaç saat sonra birinin boyu diğer ikisinin boyları toplam olur. Şimdi diğer ikisinin boyları toplam olur diyor ya arkadaşlar. Mesela hangi ikisinin? Şu ikisinin değil mi? Biz bunu anlayacağız. Niye? Çünkü en az azalan buysa en az azalan diğer çok azalanlara eşit olur. Yani yirmi eksi beş x artı yirmi eksi dört x o da eşit oluyormuş yirmi eksi iki x'e. Buradan kırk eksi dokuz x o da eşittir yirmi eksi x. Bu tarafa attım. Pardon, yirmi eksi iki x. Bu tarafa attım yirmi. dokuzu karşıya attım yedi x. X buradan yirmi bölü yedi mi gelir? Bunlar grupta çözdüğümüz sorular arkadaşlar. O yüzden bazen yazılar çıkabiliyor. Uzunlukları on sekiz ve on beş santim olan iki mum yakıldığında sırayla dokuz ve üç saatte tamamen erimektedir. Bu iki mum aynı anda yakıldıktan kaç dakika sonra boyları farkı dokuz, sekiz buçuk olur. Şimdi on sekiz santimlik mum dokuz saatte eriyorsa iki iki yanıyor. on beş saat, on beş uzunluğundaki mum da üç saatte eriyorsa bu da beş beş eriyor. on sekizden her saat iki iki x saat boyunca, on beşten her saat beş beş x saat boyunca eridi. Şimdi baktığımız zaman hangisi daha büyük? Mesela bir saat sonra bu on altı olacakken bu on olacak. Şu daha büyük. Bundan bunu çıkaralım. sekiz buçuğa eşit, eşit olacakmış. on sekiz eksi iki x eksi on beş artı beş x o da eşittir sekiz buçuk. on sekizden on beş çıktı. üç artı üç x o da eşittir sekiz buçuk mu? Evet, şimdi üç x'im üçü karşıya attım. beş buçuk ise x'im buradan beş virgül beş bölü üç mü gelir arkadaşlar? Bu da ne yapar? Her tarafı iki ile çarpsam on bir bölü altı mıymış?
Ve burada bitirdik sorularımızı. Hepinize başarılar arkadaşlar. Yine e, bu videoları bulabilmek için D G S'nin kısa yolları ya da samihoca nokta com'dan e, aratıp Facebook'ta bulabilirsiniz. Hepinize başarılar.